İnşallah devamı gelir. E, takımı daha iyi yerlerde görürüz.
Evet, elli dokuz günde sustum.
Skor normalde olmaması lazım. Sonuçta işimiz bu. E, takım için mücadele ediyoruz. Ama hem sahaya yansıyor, hem atacağımız gollere veya paslara yansıyor. İnşallah yenmişizdir. Samsun maçında devam eder.
Bundan sonrası için bu rahatlamayı sağladık diyebilir miyiz?
Gol atarak tamamen bitirmek istiyorum.
Samsun maçı ile ilgili tabii ki zor olacak ama bir değerlendirme alalım.
Vallahi iki ki belki Fethiye Ligi'nin en iyi kadrolarına sahip iki takım. İnşallah tarafta biz oluruz.
Ama onlar da Mehmet Akyüz'ü.
Bu hafta Giresun
Yani
yarış gidişi yok. Kalmak da zorlaşıyor. Neler söyleyeceksin?
önemli olan bizim ne onda sekiz falan yaparsak biz direkt çıkacağımıza inanıyorum. Ama ilk önce bizim ne yaptığımız önemli. Daha zor. Biz kendimizin ne yaptığı önemli. Biz kendi maçlarımızı yenersek ilk ikiden çıkacağımıza inanıyorum.
Uzattı mı Giresun ve e, Samsun?
Tabii canım, işte bu hafta sonuçta Ümraniye'ye gidecek. Ümraniye zor bir rakip. İkincileri çok iyi oynuyorlar. Şundan galip dönersek zaten yukarısı bayağı karışacak.
Bandırma maçında çok farklı bir profil çizdin. Orta sahaya kadar gelip top
O kadar mücadele ediyorlar. Orada durup beklemek olmazdı. Ee, kendimi de yavaş yavaş
Maça iyi hazırlandığımızı düşünüyorum. Yani hocanın dediklerini yerine getirmeye çalıştık. Rakibin de kırmızı kart görmesi erkenden. Bizim tabii işimize geldi. Ama yani maçı alsak da daha iyi bir oyun sergilememiz gerekiyordu. Daha üstün olmamız gerekiyor. Daha fazla pozisyona girmemiz gerekiyordu maçta. Tabii her hoca değişiminde bir yani değişiklik oluyor. Yani illa zorunlu olmasa da genellikle olur. Benim yani işime geldi diyebilirim. Samet Hoca güvendi. Ona da teşekkür etmek istiyorum buradan. Ben de onu mahcup etmemek için elimden geleni yaptım. Ya iyi de geçti benim için. Yani olumlu bir haftaydı benim için diyebilirim. Ya tabii şimdi son haftalara doğru illaki herkes birbiriyle oynayacak. Ya bizim için önemli olan biz önümüzdeki maçların yani oldukça fazlasını almamız gerekiyor ki yani hedeflerimiz Süper Lig'e çıkalım. İlla üstte puan kaybeden olacak. Oynayacağımız rakipler de olacak. Onun için elimizden geldiğince tüm maçları almamız gerekiyor ki istediğimiz yere ulaşalım.
Samsun maçı ile ilgili ne diyeceksin?
Yeni stat.
Yani zor bir maç olacak. Onu biliyoruz. Ona göre hazırlanmamız lazım. Ama biz istediğimiz oyunu sergiledikten sonra herkesi yenebileceğimizi düşünüyorum.
teşekkür ederim.
Forvet mevkinde e, Hakan Yüksel var. Sen de mücadele
Sonuçta onlar da en iyi zaten buraya işleri olmaz. Ee, üçümüz arasında en iyi kimse zaten oyuncu. Yeter ki kimin oynadığı önemli değil.
Burnumu sokma.
Mehmet Akgüz'le ne yapıyorsunuz ya?
Hocam biraz terletmemiz lazım.
Nasıl?
Terletmek lazım değil mi yani susmuyor hocam?
Şaşırdım. Ergin abi. Hocayla fotoğraf çekelim mi?
Var var.
Tam fotoğraf çekelim mi? Şaşırdım.
Bir şey dedim. Aramızda bir şey oldu.
Anlaşıldı, tamam. Merkez yetmiş dokuz altmış dört Karataş yolu.